Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burçların on beş günlük seride neler yaşayacak olduklarına baktığımız bir açılım yapmak istiyorum. Tabii ki merkeze de Başak etkili arkadaşları alacağım. Yükselen Başaklar bu seride Ay burcu Başak olanlar ve kendi burcu ya da biri için niyet ediyorsa onun burcu Başak olan arkadaşlar için detaylıca kapsamlıca bir bakalım. Yakın gelecek sizlere neler getirecek? Diğer burçlarla ilgili incelemelerimizi yaptık. Bakalım Başaklara yakın gelecek dönemleri nasıl etkiler, nasıl enerjiler getirecek? Birlikte bakalım, değerlendirelim istiyorum. Sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız olacak. Zaten yalnızca yorum yapan, beğenen ve kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. İmparator kartı, ölüm kartı, büyücü kartı ve para beşlisi kartı. Şimdi sevgili Başak etkili arkadaşlar, burada bir süredir aslında sizlerin hepinizi mağdur eden bir kişi ya da mağdur eden bir durum görüyorum. Kimileri için e, tabii ki bu bir kolektif açılım. O yüzden lütfen herkes kendine göre alsın. Net tarih bireysel açılımlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Burada sizi mağdur eden kimileri için iş ortamı içerisindeki bir haksızlıktır. Ya da istediğiniz şekilde iş ile alakalı beklentilerinizi alamıyor olabilirsiniz. Kimileri için bulunduğu yerde hani bazı insanlarla problemler yaşıyordur, sıkıntılar yaşıyordur. Kimileri için aşk adına, ilişkiler adına emek veriyor, karşılığını alamıyor. Üzerine bir de e, sevgili Başak etkili arkadaşlar mağdur edilme durumuna geçiş gibi önemli etkinlikler söz konusu olabilir. Ama burada genel anlamda sizlerin bir haksızlığa uğradığını, bu bir tabii ki e, hukuki bir dönemde olabilir ama daha ziyade bir ilahi adaletin tecelli etmesini gerektirecek bir haksızlık. Yani hakkınızı alamama, beklentinizin altında kalan bir takım enerjiler tecrübe etme gibi durumlarınız söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Burada sevgili Başaklar aslında İmparator kartıyla birlikte baktığım zaman ve ölüm kartıyla birlikte tabii ki şunu göreceksiniz. Sanki önümüzdeki dönemler sizler için bir bitiş, bir bitirme, bir sonlandırma, sona erdirme. Bu on beş günlük süreçte bunu net bir şekilde gerçekleştireceksiniz. Bu nedir? Kimileri bir insanı bırakır, kimileri işi bırakır, kimileri bir dönemi geride bırakır. Yani kimileri taşınır, problemli bir evi, sıkıntılı enerjiye sahip insanları gerisinde bırakır. Bu tarz aslında sizler için e, problemli olan, problemli olabilecek bir takım enerjileri geride bırakma durumları söz konusu olabilir. Çok yakın bir arkadaşım var, Başak etkili. Bir süredir örneğin arabası problemli, arabasını değiştirmek istiyor. Ben ona da söylüyorum, bu on beş günlük süreç içerisinde problemli arabayı satıp onu kurtar, onu hani tam anlamıyla ondan kurtulup daha ziyade kendisini kurtarıp bir şekilde daha olumlu etkiler verebilecek problemsiz bir araba alma sürecini başlatabilir. Çünkü burada büyücü kartı şunu gösterir. Bu dönemde ilahi adalet, yaratıcı güç ve evren sizi izliyor sevgili Başaklar. Başaklar çok iyi incelerler, çok e, analitik düşünürler. Burada da baktığımda İmparator kartıyla karar vermesi zor bir durum olabilir. Yani bir şeyler tabii ki e, tam olarak sizleri hani gerebilir, korkutabilir veya kendinizi tam böyle güvende, konforlu hissedemeyebilirsiniz. Hani işten çıkıyorum, acaba bir daha iş bulamaz mıyım? Ya da hani sevgili Başak etkili arkadaşlar için bir ilişkiyi bitireceğim, bir insandan vazgeçeceğim, bir daha mutlu olamaz mıyım? Kimileri boşanma kararı alacaktır. Ya bir daha evlenemezsem ya da başıma iş açılırsa. Şimdi sevgili Başaklar, burada büyücü kartı şunu gösteriyor. Bu dönemde özellikle sizler belli kararları aldığınız takdirde evren, yaratıcı güç sizi destekliyor ve bu kararları almanız yönünde de zaten bu on beş günlük süreçte pek çok, e, konuda teşvik edileceksiniz. Arkadaşlarınızla, çevrenizle diyaloglar kurduğunuzda onlar sizi teşvik edebilir. Onun haricinde sevgili Başak etkili arkadaşlar için, e, hani para beşlisi kartı ile birlikte artık böyle katlanamayacakları, dayanamayacakları boyutlara, onları böyle sabrını zorlayacak boyutlara bu problemle mağdur eden enerji ulaşabilir. O yüzden burada İmparator kartı sizin sanki bu dönemlerde bırakıp gitmeniz, vazgeçmeniz, e, ve bir şekilde belki de bu vazgeçişle birlikte güncel süreçte mağdur olduğunuz alanda rahatlamaların yavaş yavaş kapınızı çalabilecek olduğunu gösteriyor. O yüzden bana kalırsa, e, sevgili Başak etkili arkadaşlar, burada para beşlisi kartı ve ölüm kartı ile birlikte sizler için artık bir rahatlama, daha dingin, daha huzurlu, daha böyle ferahladığınız bir dönem ya da döngüyü başlatma ihtimali önümüzdeki günlerde söz konusu bir hal alabilir diye düşünüyorum. O yüzden bence burada İmparator kartı ve para beşlisi kartı ile birlikte baktığımda artık mağdur olmaktan alacağınız kararla birlikte kendinizi kendiniz kurtaracaksınız. O yüzden bu dönemde tabii ki içinizi huzura erdirmek adına kendinizi motive etmek, modunuzu yüksek tutmak, sizlere fayda sağlayan ya da fayda sağlayabilecek, hani, e, bu konuda sizleri destekleyebilecek insanlarla görüşmek, enine boyuna düşündüğünüzde zaten karlı bir şekilde kartların ihtimalleri dahilinde, olasılıkları dahilinde tabii ki bu süreci neticelendireceğinizi unutmamak gerekli. Çünkü baktığımda gerçekten para beşlisiyle çok bunalmışsınız. Kimilerinin tabii ki burada bir mental sağlık, mental rahatsızlık, psikolojik çöküş, kendisini bitkin, yorgun veya haksızlığa uğramanın getirmiş olduğu üzüntüyle kırgın hissetmelerini görüyorum.
Ama bunun haricinde baktığım zaman kesinlikle ama kesinlikle bu geride bırakma kararı sizleri fiziksel olarak da iyi hissettirecek. Kimileriniz belki de bu psikolojinin getirdiği şeyle birlikte, belki iş alanında, belki bir insanla ilgili artık fiziksele varan, e, sancılar, fiziksele varan rahatsızlıklar hissetmekte. O yüzden bence burada ölüm kartı ile birlikte alacağınız bir bitirme, alacağınız bir nihayet erdirme ve sonlandırma kararı sevgili Başak etkili arkadaşlar için çok güzel dönemlerin ve döngülerin başlaması önünde, e, ön ayak olacak, destek sağlayacak diye düşünüyorum. Hemen, e, şöyle bir devam edelim. Kupa sekizlisi kartı, değnek onlusu kartı, araba kartı ve kılıç, kılıç altılısı kartı, çok pardon. Şimdi zaten sevgili Başak etkili arkadaşlar, bu kararı almadan önce siz çok düşünmüşsünüz. Yani baktığım zaman ya işte hadi düzelir, hadi olur, hadi şöyle olur, hadi böyle olur bir süreç geçirmişsiniz. Araba kartı bunu gösterir. Ama baktığımda artık kupa sekizlisi ve kılıç altılısıyla gitmeden, sona erdirmeden, sonlandırmadan bir şeylerin çözümlenmeyecek ve kalıcı bir çözüme kavuşmayacak olduğunu siz de fark etmişsiniz. O yüzden bu on beş günlük süreç içerisinde aslında birazcık şunu da söyleyeyim. Ben her zaman burada da özel açımlarda da bilenler bilir, dürüst olmaktan yanayım. Değnek onlusu kartıyla şunu hissedebilirsiniz. Yani bu on beş günlük sürecin ilk başları daha sancılı geçebilir. Hani burada evren size şu mesajı veriyor. Ya artık bırakıp gitmelisin. Yani artık geriye çekilmelisin. O yüzden burada araba kartıyla birlikte baktığım zaman aslında baktığımızda zaten hem mantık hem duygularla düşündüğünüzde sevgili Başak etkili arkadaşlar, bu sürecin, e, sizlerin neticesine sonuçlanması, neticesine işlemesi için, e, baktığımda lehinize özellikle ilerlemesi için kılıç altılısı kartıyla da bir terk ediş şart. Yani, e, süreç sürekli uzuyor, sürekli bir, e, baktığım zaman sıkışıklıklar oluyor. Ama burada alacağınız kararlar, vereceğiniz kararlar ve yapacak olduğunuz hamleler, yapacak olduğunuz, e, bir takım aslında hareketlilikler bu süreci, e, sizler için faydalı hale getirecek. O yüzden kupa sekizlisi melankolik düşünmeyin, geleceğe doğru düşünün, geleceğe dair düşünün ve araba kartı ile birlikte artık bu süreçten sonrasında neler yaşanacağına baktığınızda sizin de çok fazla rahatlayabilecek olduğunuzu ve kendinizi rahatlatabilecek, iyi enerjilere taşıyabilecek olduğunuzu da unutmamanız gerekli diye düşünüyorum. Kılıç altılısıyla zaten baktığımda tabii ki ayrılıklar, bitirişler sancılıdır ama her bitiriş ölüm kartı ilk kartlarda gelmişti. Her bitiriş yeni başlangıçlardır. Yani, e, burada aslında baktığımda o yüzden çekinmeyin, korkmayın. Aslında kartların ihtimalleri dahilinde pek çok Başak zaten bu kararı bu on beş gün içerisinde vermesi gerektiğini görecek. Kupa dokuzlusu kartı, Değnek yedilisi kartı, değnek beşlisi ve e, yine önemli bir kart diyebileceğimiz para onlusu, tılsım onlusu kartı. Şimdi sevgili Başaklar, tabii ki e, bu dönem dediğim gibi mücadeleleriniz olacak. Örneğin bir işten ayrılırsanız yeni bir iş için bir mücadeleniz olacak. Bir insandan ayrılırsanız, bir insanı geride bırakırsanız onun için hani bir süreciniz olacak. Veya maddi zorluklarınız vardır. Hani harcamalarınızı bitirdikten sonra adaptasyon problemleriniz olacak. Ama en nihayetinde kupa dokuzlusu ve e, para onlusu, tılsım onlusu dediğimiz bir diğer adıyla bu kart aslında şunu gösterir. Yolun sonu berrak ve hani bilenler bilir, ben her zaman net olmak, tarih vermekten yanayım. Tabii ki özel açılımlar daha net tarihler verir. Bunun için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama pek çoğunuz, birçoğunuz için bu dönemin akabinde geleceğiniz nokta, geleceğiniz enerji en geç on Haziran tarihine kadar sizi zirveye taşıyacak. Şunu da belirteyim, geride bıraktığınız örneğin bir iş yeri ise oradan bir geri dönüş alabilirsiniz bu tarihe kadar. Ee, bir pişmanlıklar, çünkü bir takım hani sizin geride bırakmanızla oluşacak o enerjide siz şifalanırken karşı tarafların yere batması, düşüşleri. Örneğin bir insanı geride bıraktıysanız kendisini düzeltir gelir veya aslında yeni versiyonuna tanıklık edersiniz. Bu şekilde siz dibe çekenlerden kurtulup siz yükselirken sizleri dibe çeken enerjiler konusunda da bir rahatlama, onların da aslında bir düşüşleri neticesinde sizler için faydalı enerjiler söz konusu olurken kazanmaları gereken olgunlukları, farkındalıkları kazanacak oldukları süreçler söz konusu olacak. Hemen farklı bir desteden destek almak istiyorum. Bakalım sevgili Başak etkili arkadaşlara bu kartların getireceği mesaj ne yönde olacak, nasıl olacak, birlikte değerlendirelim. Evet, dönüşüm diyorum ya, kadersel bir dönüşümün eşiğindesiniz. Yani bu kararı bir verirseniz artık gerçekten hayatınızın üzerinizdeki yüklerin kalkmasıyla beraber daha mutlu, daha huzurlu ve daha güzel gittiğine tanıklık edeceksiniz. Ve burada artık sizler için bir iyileşme söz konusu olacak. Ee, bu aslında kimileriniz için fiziksel iyileşme, sağlık konuları, kimileri psikolojik, mental, enerjisel olarak. Zaten bu kartta da yazıyor. Yani bir şekilde dengelerinizi sağlayacaksınız. Neler diyor derseniz, derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril ve dişil enerji dengesini yakalama, iç dünyanızda e, yer alan kuraklığa düşen yağmur taneleri. Çok rahatlayacaksınız. E, zaten dönüşüm kartı da yine öyle bir mesaj veriyor. Olduğundan başka bir duruma geçiş, yani şu anki mutsuzluğunuzun bitişi, ruhsal olgunlaşma ve değişim bir dönemin sonuyla birlikte yeni bir dönemin başlangıcı bu kadar olur. Çok net geldi. Hemen bir kart, sonuncu kartımızı alalım. Azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu davranılan durumlardan özgürleşme, serbest bırakma. Artık kendinizi, şu enerjinizi bir rahatlatın.
Bir serbest bırakın. Zaten almanız gereken mucizevi dönüş ve detayları da alacak olduğunuzdan şüphem yok diyebilirim. Hemen şöyle sevgili Başak etkili arkadaşlar için iki tane konuşma kartı alacağım. Bunlar evrenden sizlere gelen mesajlar olabilir. Aklınızda bir insan varsa ondan sizlere gelen mesajlar olabilir. Fakat iki tane seçeceğim. Şöyle birinci kartımız, şöyle ikinci kartımız. Her ikisine de odaklanabilirsiniz ya da sadece bir tanesini seçelim. Ama yorumlarda lütfen niyetlerimizi alalım. Hani birinci kartı seçiyorum ya da ikinci kartı seçiyorum gibi enerjileri en çok artıracak, yükseltecek şeydir diyelim. Odaklandıysanız, hazırsanız şöyle bir size süre de tanıyacağım. Yorumlarda niyetlerinizi de alın, iyice odaklanın. Sonrasında kartları açalım. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen sevgili Başak etkili arkadaşlar, seni çok özlüyorum. Yani özleneceksiniz. Gerçekten bir yerde sizlere artık ihtiyaç duyulduğu fark edilecek. Artık gerçekten sizin kadriniz, kıymetiniz bilinecek, anlaşılacak. İkinci kartı seçen sevgili Başak etkili arkadaşlar, ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Çok derin, çok anlamlı bir mesaj almış oluyoruz. Tabii ki e, arkasında da pek çok anlam saklı. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun diyelim. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından bireysel danışmanlık alabilirsiniz diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.